Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çok güzel bir örneğim var. Çok şık duruyor arkadaşlar. Bundan yelek, yazlık yelek. Fular çok güzel oluyor. Yazlık yelek çok güzel oluyor. Bluz, ondan sonra süveter, aklınıza ne gelirse yapabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Bakın. Şöyle. Bebek battaniyesi yaparsanız astar gerekebilir ya da yazlık bebek battaniyesi yapabilirsiniz. İpimi de şöyle arkadaşlar göstereyim. Polyana diye, Pret Baby diye bir ip. Şöyle. Çok güzel bir ip arkadaşlar. Şeyini çok beğendim. Mavi rengini de çok beğendim. Rengi de renk numarası da burada galiba bu. Şöyle numarası galiba arkadaşlar. Ben çok şey yapmıyorum. Beğendiğim ip alıyorum. İstediğiniz herhangi bir iple yapın arkadaşlar. İlla şart değil. Şimdi neyle bizim yaptığımız örnek şeyler şart değil. İstediğiniz herhangi bir iple yapın. Ben beğendiğim ipleri alıyorum, öyle yapıyorum. Markaya bakmıyorum. Önemli olan benim için dokusu ve güzel durması. Şöyle içinden çıkartıyorum ben ipi. Daha şey oluyor arkadaşlar. Hem yuvarlanmıyor ip. İçinden çıkartarak yapıyorum örgülerimi. Şimdi bunu böyle bırakacağım arkadaşlar. Yapalım. Kanalımda yeni gelen arkadaşlarım da varsa hoş geldiler. Onlar da desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Önceki beni takip eden ve destekleyen arkadaşlarım var. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum buradan. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi zincirimi çekeceğim. Zincirimi çekerken arkadaşlar tığım da 3 numara. Bu iplere genelde 3 numara tığ daha güzel oluyor. 3 numara tığ kullandım. 3 milim. Şimdi zincirimizi çok sıkı ya da gevşek çekmeyin arkadaşlar. Normal bir zincir çekin. Şu şekil biraz çekeyim. Ondan sonra örneğimizi kuralım. Şöyle yeter bize. Şimdi başlarken hemen şu bakın bir tane bırakıyorum. Onun yanındaki zincirime bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradan 1, 2, 3 tane sayıyorum. Dördüncü zincirime çift kanat batıyorum ben. Bunda çift kanat batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın 3 tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime çift kanat batıyorum. Sık iğne yapıyoruz. İlk sıramız bu şekilde oluyor. Şöyle.
3 tane bırakıyorum. 4. zincirime batıyorum. Şu şekil tutalım. Zinciriniz istediğiniz boy çekim, gördüğünüz gibi ilk sırada örneğimiz böyle döşeniyor. Şimdi arkadaşlar bakın iki tarafta da hep yarım bıraktım. İki tarafta da yarımla başlıyorum. Ve hep yarım yarım, farkındaysanız kenarın düzgün olması için bu şekilde yaptım. Yarım yaptım. Şimdi tam yapsam daha da şey olacak, zincir yapsam dönmesi zor olacak. O yüzden yarım yapmaya karar verdim ben. Bakın kenarı gayet düzgün oluyor. Siz de buraları yarım yapın arkadaşlar. Şimdi örneğimizi vuralım. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndürdüm örneğimi. Başını doluyorum. Hemen şu ilk sık iğnemin içine 1, 2. Zincirimden 3 oldu. 1, pardon. Hemen ne yapıyoruz? Buraya sık iğnemizle bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ve buraya batıyorum. Başını doluyorum. Hemen buraya sıkı trabzanımdan sık iğnemin içine 5 tane trabzan dolduruyoruz. 5. Buraya batıyorum, ondan sonra bakın şöyle bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu yuvamın içine giriyorum. Sık iğne ile bağladım. Başını doluyorum. Buradaki sık iğnemin içine dolduruyorum. 5 tane doldurdum. Şimdi buraya sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya bir sık iğne ve kenarıma arkadaşlar, kenara geldim. Şurada kenardaki sık iğnemin içine 3 tane trabzanla dolduruyoruz. Yarım yapmış oluyoruz. <clears throat> Bir zincir çekiyorum ve döndürdüm örneğimi. Bakın şöyle arkadaşlar döndürdüm. Hemen ilk trabzanıma bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya bir sık iğne.
5 zincir, tam tepeye bir sık iğne. Yuvaya şuraya bir sık iğne. Tepeye tam 5'in ortasına bir sık iğne. Böyle olunca hiç güzel olmuyor. Açıldı. Şöyle ben tepeye battım. 5 zincirim. Şimdi buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın şimdi şuradaki 3 zincirimin tepesine bir sık iğne. 1, 2, 3. Ne yapıyoruz şimdi? Tekrar yarımı yapıyoruz. Şimdi aynı yere, sık iğnemin olduğu yere 1, 2 zincirimden 3 trabzan oldu. Ve hemen buraya bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya sık iğnemle bağladım. Aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Buraya batıyoruz ve 5 tane trabzan dolduruyoruz. 4, 5. Buraya sık iğneyle şöyle bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi buraya. Örneğimiz aynı şey tekrarından oluşuyor. İki sıra, bir sıra zincir, bir sıra dolgu oluyor. Başını doluyorum. Buraya 4, 5 tane dolduruyorum. Şimdi buraya sık iğne ile şöyle bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve buraya sık iğne. Şimdi ne yapacağım buraya? Yarımımızı yapacağız. 1, 2, 3. Gördünüz arkadaşlar, iki tarafta da yarımlarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi örneklerimiz de hep aynı yerlere kurulacak. Arkaya geçtiğimizde yine zincirimizi yapıyoruz. Tekrar bir zinciri tekrar göstereyim arkadaşlar. Hemen şu ilk trabzanımıza bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvaya bir sık iğne. Tepeye bir sık iğne.
Yuvaya bir sık iğne. Tepeye sık iğne. Yuvaya bir tane sık iğne. Buradaki zincirimizin tepesine de bir tane sık iğne. Ve ne yapıyoruz? Tekrar bu yarımımızı yaparak örneğimizi kuruyoruz. Tekrar bakın arkadaşlar, burada hep aynı yerlere geliyor. Şeylerimiz, dolgularımız hep aynı yere gelecek. Şu şekilde örneğimizi tekrar göze bak. Kenarı da hep yarım olduğu için gayet düzgün oldu. Kenar örneği yapsanız yapmasanız bile çok şık duruyor. Bakın bu kenara da bakın, gayet düzgün duruyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.